Beyler saat geç oldu. Kalkma vakti geldi mi?
Oho, valla.
Evet abi saat 12'yi geçiyor herhalde ya.
Aynen bakalım o zaman hesabı verelim.
Karnımız da doydu.
Son yudumu da içeyim de ben.
Çok içtim ya. Kesene bereket Mustafa.
Kirve.
Ben veririm, ben veririm, ben veririm. Ben hesap vermem.
Abi zahmet olmasın.
Yok.
Hep sen veriyorsun ama Ferhat abi.
Afiyet şeker olsun, ben veririm.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi. Yetişer var ya.
Selamünaleyküm. Hesabı alabilir miyim?
Afiyet olsun. Nerede oturuyordunuz?
Ben bu mahalleye yeni taşındım da arkadaşlara sorayım geleyim.
Ne diyor bu ya? Ben diyorum hangi masa, adres alayım, arkadaşlara bir sorayım geleyim diyor. Çözemedim ben bunu. Biraz rahatsız herhalde. Yoksa bedavaya mı getirecek?
Ya arkadaşlar hesap vereceğim. Arkadaş adresi soruyor. Adresle pastanenin ne alakası var? Sizleri buraya getirdim.
Allah Allah.
Davet ettim. Adres soruyor.
Allah Allah. Allah Allah. Adresle hesabın ne alakası var ya?
Allah Allah.
Kirve bu sene dalga mı geçiyor? Senin üstüne mi alacak? Ne yapacak? Adresle hesabın ne alakası var? Senin nüfusuna mı alacak? Ne yapacak adresini? Alt üstü bir hesap vereceğim. Dalga mı geçiyor bu? Ne yapıyor ya? Hayırdır hemşerim ya? Aman kurbanım olayım kusura bakma.
Ferhat abi de cezaevinden yeni çıktın abi ya, bırak ya.
Sakin ol Kirve, daha yeni çıktım ya.
Sakin ol abi ya. Biz halledeceğiz abi işi ya.
Dur Kirve.
Sen ama sen buraya rahatlamaya geldin abi lütfen.
Sakin ol ya Kirve.
Şöyle otur abi ya.
Tamam biz hallederiz.
Sakin ol abi, halledeceğiz ya.
Allah Allah. Yapmayın ya vallahi yapmayın ya böyle.
Ya abi sen sakin ol Allah için ya. Ha, otur böyle abi, biz işleri hallederiz ya.
Halledelim.
Hemen hallederiz şimdi.
Ya abi kurbanım olayım. Adama adres madres sormuşsun. Hayırdır ne adres ya?
Adam cezaevinden yeni çıktı ha.
Adam çok aslan abi, lütfen ya adres sorma ya.
Zor tuttuk yani. Sen kim? Adam adres sormak kim?
Yani hayırdır?
Gel. Gel olmazsa kendin konuş abi.
Gel abi gel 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 söyle bir daha sor bakayım ne oluyor bak.
Gel abi korkma.
Korktun değil mi?
Korktu korktu.
Belli oldu. Korktu korktu.
Gel abi gel bir daha sor gel. Gel.
Hadi hadi.
Gel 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 abi gel.
Hadi abi. Hadi.
Gel bir de sor abi.
Gel abi.
Sor bir daha.
Siz beyefendi yanlış anladınız herhalde.
Ya ben yanlış anlamadım kardeşim. Başka şehirden buraya geldim. Arkadaşlarımı davet ediyorum. Hesap ödemeye geliyorum. Bana diyorsun ki ne? Nerede oturuyorsun? Ne yapacaksın kardeşim? Sen mahalle muhtarı mısın ya? Hesap diyorum sen. Nerede oturuyorsun? Misafirlerimi getirmişim buraya kardeşim ben ya. Ayıp denen bir şey var ama yapmayın ya.
Yani beyefendi yanlış anladı galiba.
Neyi yanlış anladı abi? O zaman düzgün söyle de.
Ben dedim ki yani masa olarak demek istedim. Masa hangi adres yani? Ha, bir sürü masalarımız var. Hangi masa?
Ha, öyle desene mübarek.
Hangi masada oturuyor?
Aa.
Hangi masada oturuyor?
Biz yanlış anladık.
Ha.
Adamın derdi başka.
Ya tamam.
Adam vefakar bir insana benziyor bana.
Vefakar bir insana benziyor.
Evet.
Ucuz kurtardık.
O zaman bir anı olarak bir fotoğraf çektirelim ya.
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi gene ucuz kurtardık.
Hadi bakalım.